Peki arkadaşlar, dünkü videonun devamı kabul edelim bunu. 100X potansiyelli meme tokenlarda kalmıştık. Peki bugün 4 tane coin'den bahsedeceğim size. İkisi meme token, iki tanesi de meme token değil arkadaşlar. Belki bu coin'lerin ismini de birini saymazsak öbürlerini benden duymuşsunuzdur zaten. Hangisi diye başlayacak olursak önce popülerden başlayalım. Birinci tokenımızın adı Shiba zaten arkadaşlar. Memelerin kralı oldu çıktı, onu söyleyeyim size. Bu performansı bekliyor muydum? Hayır, vallahi beklemiyordum. 4.07'den alıcı olarak 8'den aldım ben, hatta o zaman alıp satmıştık. Peki hocam ne yapar diye soracak olursanız Shiba arkadaşlar gerçekten 2025 hedefli Shiba tutacaksanız çok güzel işler çıkartacak. Şu anda böyle çok yüksek paralar harcamanıza da gerek yok. Unutmayın yukarıda çok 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 yukarılarda ne kadar paralar yatırdığınızı unutmayın. Bu coin'i toplarsanız sizin faydanıza olacaktır. Ne bekliyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar ben bu coin'in 2025'e rally'nin içerisinde zaman dilimi tartışılır. Rally'nin hangi dönem yaşanacağını bilmediğimiz için 2.012'ye kafa atacağını düşünüyorum. Söyleyeyim size. 2.012'ye kafa atacaktır. Nereden toplayacağız diye soracak olursanız bu coin'i bence Shiba'yı şöyle 5.095 5.050 arasında kademeli şekilde toplarsanız faydanız olur. Hocam gelir mi oralara kadar? Geldi zaten, 95'i verdi ama orada alan arkadaşlara hayırlı olsun. Almadıysan bir tık burada nefis körlemelik alıp aşağı düştüğünde eklemeni yaparak devam edebilirsin. Shiba 2025'te bence Doge'den daha çok konuşulacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hatta bununla ilgili sloganlar da geliştirdik ama bunları daha sonra konuşacağız. Birinci coin'imiz neymiş? Shiba'ymış. Peki ikinci coin'e geçelim arkadaşlar. Size ikinci coin'i söyleyeyim. Şuradan bakalım. İkinci coin'imizin adı, biz bunun trade'ini daha önce burada atan arkadaşlar da var. Cate diye geçer arkadaşlar. Bu coin kendi yakım makım işlerini bitirdikten sonra kontrat da güncelledi. Kontrat güncelledi. Şuradaki ATH sayısına bakmayın. Yakımdan önceki hali bu arkadaşlar. Sonra biraz yakım yaptılar. Şeyi tekrar güncellediler. Bu coin'i de zamanı geldiğinde göreceksiniz. İlginç listelemelerini de göreceksiniz zaten. Bunun da nerelerde var diye olacak bakacak olursak Gate'de falan listelemesini bitirdi. Gate'de listelemesini bitirdi. Şu anda bu kadar geri çekilme piyasayla birlikte geri çekildi. Unutulan yerlerde bir 50 dolar sıkarsanız Zamanı geldiğinde size neler yapacağını görürsünüz. Peki kaçtan alınır diye soracak olursanız 6.04 ile 7.08 arasında kademeli minnak minnak toplayın arkadaşlar. Zamanı geldiğinde size neler yapabileceğini siz kendi gözlerinizle göreceksiniz. Bundan sonra telaffuz edeceğim coinler meme token değil arkadaşlar. Kendileri birer zaten işlevi olan coinler. Üçüncü coin'imiz hangisi diye soracak olursanız, üçüncü coin'imiz X2Y2 arkadaşlar. Bu coin'in grafiklerine de fiyatlarına da bakabilirsiniz. NFT platformu coin'i bu da. Burada da NFT üretiliyor. Hocam NFT'lere çok yoğunlaştım. Niye diyecek olursanız 2025'te bu NFT olayını çok farklı yerlerde göreceksiniz arkadaşlar. Biz bu döngüde NFT'nin ne olduğunu anlamadık. Böyle maymun maymun resimleri bize gösterdiler ama bence o maymunlar NFT değil. Daha NFT'ye evrilecek yapıları hep birlikte şahitlik edeceğiz. Bu farklı bir şeyin konusu. Girmiyorum içine video uzamasın diye. Ama bu coin aldığınız zaman zamanı geldiğinde size neler yapabileceğini siz de tanıklık edeceksiniz. Zaten bayağı bir borsada var. Aynı zamanda zamanı geldiğinde aklı başında borsalarda da listeleneceğini düşünüyorum. Peki nereden alınır diye soracak olursanız 0.07 ile 0.04 arasında kademeli toplayın arkadaşlar. Toplayın, sonra satacağınız yeri görürsünüz zaten. Böyle 60 sentin 70 sentin üstünde satışlar gerçekleştirmek için sana kendisi haber verecektir. Burada anlatmaya çalıştığım olay aslında bir coin'i almaktan öte herkes unutmuşken 20 doların, 25 doların ya da 50 doların neler yapabileceğini size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videolar boğa dönemi geldiğinde ben zaten teker teker kanallarda servis edeceğim. Bizim Telegram kanallarında. O zaman haklı mıymışız, değil miymişiz teker teker görüşeceğiz. Bu da üçüncü coin'imizdi. Son coin'imi söylüyorum arkadaşlar. Üçüncü coin'imizin adı Atari Token. Atri diye geçer arkadaşlar. Fiyatı harika. Bu coin yeni bir coin değil. Baya bir zamanın coin'i. Ben bunu alışkanlık etmişimdir. Söyleyeyim size. Böyle sıfırlarını önüne aldığımda coin'i alırım. Sıfırlarını sildiğimde de veririm arkadaşlar. Böyle çok almanıza da gerek yok ha. 3000, 4000, 5000 tane, yani 10-12 dolarlık elinizde olması yeterli. 50-55 sentte teslim edersiniz. Defalarca ben bunu tekrarladım. İnşallah siz de tekrarlarsınız. Nereden alacağız diye soracak olursanız arkadaşlar bu seviyeden başlayın almaya, 2.025'e kadar toplayabilirsiniz. Ama aklı başında alış yapın. Bakın arkadaşlar, bunlar böyle unutulacak coinler. 10 dolarını unut, 15 dolarını unut.
ATH'ı nedir? 78 sent. Gördük mü? Ben bu coin'i 45 sentte sattım arkadaşlar. Söyleyeyim size. Yine böyle almıştım. Siz de alırsanız faydasını göreceksiniz. Zaten bu telaffuz ettiğim coinleri de büyük ihtimalle tek <laughs> benden duyarsınız. Onu da söyleyeyim size. Fiyatsal olarak. Hele hele bu döngüde alın diye size video çekecek arkadaş da zor bulursunuz. Çünkü bu döngüde pek böyle bu videoların alıcısı yoktur. Alıcısı yoktur. Bunlar bilgilendirici videodur. Onun için bu coin'i de bu seviyelerden alırsanız size faydası dokunacaktır arkadaşlar.